Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Turmoil ile karşınızdayım. Bakalım iyisiniz, hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşın da bize destek olabilirsiniz. Bu arada bu oyun PC oyunu da mobilde çıkış yapmış oldu. Bu arada bu oyunu Play Store üzerinde yorumlara bakmıştım. Yorumlarda birçok kişinin belli bir süreden sonra oyunun 23 TL gibi bir ücret ödeyerek devam edebiliyormuşuz. Bunun için ben de sıfırdan bir başlayayım dedim. İlk defa oynayacağım mobilde. PC'de daha önce oynadım ama oyunu uzun süre önce oynadığım için pek hatırlamıyorum. Bugün yeniden sizlerle bir oyuna başlayacağız. Eğer devamını istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Like atarak da daha fazla istediğinizi belli edebilirsiniz. Şimdi ayarlara bir bakmak istiyorum. Seslerden öncelikle çevre sesleri %100, müzik sesleri. Şunu bir kapatalım, müzik seslerini. Şu ana uğraşmak istemiyorum telifle falan. Şimdi yeni bir hikaye modu başlat diyor. Günlük yarışmalar var. Biz dilersek yeni bir hikaye modundan başlayalım. Yeni bir hikaye modu başlat. Turmoil. Evet, başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 4 tane karakter var. Bir karakteri seçmemiz gerekiyor. Ricardo'yu mu seçsem? Öbürünün ismini söyleyemiyorum ya. Joshua. Joshua. Az söyler gibi oldum. Hey ortak dedi. Neyse. Şimdi devam etmek için herhangi bir yere dokun diyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bir çerçeve var. Oraya kadar uzanmasına gerek yok. Bir kere bağladıktan sonra rezerve bitene kadar akış sürecektir. Kardeş, petrol dipteyken daha oradaki petrolü çekmesi de bir garip değil mi? Neyse. Merhaba. Yakında petrol kralı olacak insan. Yakında sevimli olacak kasabama hoş geldin. Petrol endüstrisi yakında burada yeşillenecek. Hadi işe koyulalım. At arabasına tıkla ve sana petrol çıkartmanın temel noktalarını öğreteyim. Hadi bakalım. İşe koyulalım. Tekere dokun. Sana nasıl kazı yapacağını öğreteyim. Tamam dostum. At arabasına dokunalım. Dokundum. Atla, seni araziye götüreyim. Hazır mısın demiş. Hadi dokunalım. Ama önce bir tekerleğe dokunmamız gerekmiyor muydu? Bonus. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir İngilizce yazar gibi oldu. Benim kafam karıştı. Şu görevleri tamamlayarak 1000 dolar bonus kazan. Tüm petrolü çıkar, tüm petrolü sat ve seviyeyi erken bitir. İngilizce yazdığın için dostum anlayamıyorum. Onu çevirmemişler. İlk araziye hoş geldin. Sadece benim talimatlarımı takip et. Petrol kısa sürede akmaya başlayacak. Petrol için kazı yapmadan önce nereye kazman gerektiğini bilmelisin. Arayıcıların bunu halleder. Evet. Arayıcıları bırakalım. Hemen arayıcılar aramaya başlasın petrolü. 100 dolar şu anda 1900 paramız olduğu için fazla aracı göndermeye gerek yok bence. Aracı bir yer bulur diye düşünüyorum.
Biraz harika, şimdi petrol bulması için ona biraz zaman ver diyor. Evet, bir tane rafineyi o buldu. Oraya koyalım. Hemen aşağı doğru çekelim. Umarım çok çekmemişizdir. Taşımaşa da denk gelme olasılıkları var. Oo, petrol yapıştırdık. Var ya, bayağı büyük bir şey buldu gibi. Şimdi petrol buldun ama onu nereye götürmelisin? Tabii ki sol, bir dakika, ŞT at arabası butonuna tıkla demiş. Tıklayalım. Hemen at arabası. Tankere bir kez tıkladığın zaman tekrar tıklayana kadar aktif kalır. Daha fazla tanker yerleşimini durdurmak için tekrar tıkla demiş. Şimdi tanker bazı yazılar bir de çok küçük ya. PC oyununu direkt mobil alıp koymuşlar gibi geldi ha. Başlangıç seviyesi 1300 miktarına ulaştığında sona erecek demiş. Hadi bakalım. 1350 TL'ye ulaştığımız zaman sona erecekmiş. Biz bir at arabası da alamıyor muyuz? Şöyle bir çekik dursak. Yok, alamıyoruz galiba. Şu an izin vermiyor oyun. Ha, harika, şimdi kasabaya geri dönelim demiş. Niye bıraktın beni? Orada petrol vardı, onları toplasaydık. Bir borunun inşası bitmeden bağlantı noktalarını kontrol etmek mümkündür. Evet, şimdi iyi iş çıkardın. Şimdi gerçek işe başlayalım. Kasabaya gelip rakiplerinle tanış. Sonraki girişim için bir parsel arazi edin demiş. Evet, şimdi araziyi satın almamız gerekiyor. O zaman hoş geldin millet. Hadi kendinizi tanıtalım. Başla diyelim. Selam. Avukat olmak kulağa ilginç geliyor mu? Aslına bakarsan çok sıkıcı ve artık ben bunu kaldıramaz olmuştum. Şu an üstümde petrol bulma hevesi var ve çözümü ise petrol bulmak. Evet, tikleyelim. Tanıştığıma memnun oldum. Emlaktan iyi para kazandım ama artık yeni bir yatırım zamanı. Yer altına giriyorum. Boş lafa vaktim yok. O yüzden işe koyulalım. Bak Dicey, iyi konuştun. Günaydın. Yıllarca dünyayı bir gemi kaptanı olarak gezdim ve yüzmeyi bile bilmiyorum. Artık boğulmaktan korkmayı bırakmak istiyorum. Para içinde boğulmak değilse. <laughs> Enteresan. Bizden konuşma. Lütfen sana bir arazi ayarlamam izin ver. İlk arazi benden bedava. Hadi dostum, o zaman senden olsun. İlk arazi. Kararımı değiştirmeden önce gidip kazmaya başla. Bol şans. Tamam. İyi günler. Bankamın açılış şerefine her biriniz için birer hesap açtım. Ek olarak geçtiğimiz senenin hesap dokümanları için bankama uğrayabilirsiniz. Hemen belediye binası, banka. Bir de yanında bir yer, yeni bir yer daha yapılıyor ama borç paraya ihtiyacın olduğunda ya da son girişimin finans raporu bakmak istediğinde ziyarete gelebilirsin diyor. Biz at arabasına atlayalım. Haydi Şu petrolü çıkaralım. Başlangıç masrafları için yalnızca 2000 dolar alacağız. Hazır mısın diyor. Hadi bakalım, 2000 dolar verdiler bize. Niye 2000 dolar? Orada 18.000 dolar görür gibi oldum. Zincirindeki bütün boruları yeterince geliştirdiğinden emin ol diyor. Görüyorsunuz arada borunun biri geliştirmeyi unutulmuş ve ondan dolayı oradan petrol yavaş geçiyor. Pekala, artık temel şeyleri biliyorsun falan filan, bunları kazıya başla. Büyümek için buraya bir kere dokun. Ha, yürümek için. Ha, büyütmek için pardon. Ekran kaydırarak yer değişiklikleri yapabiliyormuşuz. Yakınlaşıp uzaklaşmak ya da ekranı kaydırmak boru hatlarını ve bağlantı noktalarını daha detaylı bir şekilde görmeni sağlar diyor. Küçültmek için ekranın herhangi bir yerine iki kere dokun diyor. İstersen iki parmağını kullanarak da yakınlaştırabilirsin. Evet, zoomlama taktiği fotoğraf zoomlarken. Evet, artık işi biliyorsun. Arayıcıyı satın al. Petrolü bul ve kuyudan ona doğru dimdik kaz demiş. Hadi bakalım arayıcıyı. Bir dakika, nasıl yapıyorduk? Ha tamam, bulma, adamı tutup aşağıya, yani yukarıya dokunup sonra aşağıya dokunmamız gerekiyormuş. Ben de bir an yapamamıştım. Aracı aramaya başladı. Biraz sonra ıslık çalmaya başlar. Bunların dedektör halleri de var tabi. Ha, buldu. Güzel. Hemen oraya dikelim. Nerede dostum? Para gidiyor bak. Neyse biz bir şöyle bir kazalım. Metresi gözükmüyor ve geçtik. Çok geçtik. Çok geçtik. Keşke kısa kazsaydım. Şimdi olana baksın. Şimdi şöyle bir çevirmemiz gerekecek. Hazır huzuli zarar ettik arada. Hazır bir daha geçiyorduk ha. Evet, petrol çıkarmaya başladık. Bir at arabası gönder. Toplamaya başlasın. Hemen bir şey yapmamızı istiyor bizden. Ha, tankerleri şirketime göndermek için bu butona bas diyor. Ben de diyorum ki ne oluyor? Böyle bir tane aracımız olduğu için bir tane seçip oraya göndereceğiz. Tabii ki öncelikle bunu bir şey yapmamız lazım. Ha, sonunda gönderebildik. Biraz garipmiş. Bu arada petrol düşmeye de başlamıştı. Biz bir kazıcı daha gönderelim. O bir petrol daha bula dursun. Çünkü aslında yeraltı dedektör öngören dedektör olsa daha iyiydi. Bu arada petrol düşmeye başladı. Zararına veriyoruz şu anda. Aslında durdurmamız lazım. Aha, buldu. Önce bir kısa gönderelim. Seviyeler zaman bazlı olarak oynar. Bu seviye 31 Mart'ta son bulacak. Seviyeyi tam anlamadım ama. Bu arada tam ucundayız galiba. Şöyle yaptık mı da yapıştırıyoruz. Atı da gönderelim. Şu an Sol ŞT'nin önerdiği fiyattan satmak şu anda mantıksız. Petrol depolamalısın diyor. Cidden tabii ki de mantıklı düşünecek olsak.
Zaten o fiyatta satmak neyse şunu kapat. Tamam, sıfıra indirmişiz. İndirdik mi? İndirdik, güzel. Şimdi tamam, şunu onayla. Artık petrolleri stoklayacağız. Petrol yükseldiğine göre şöyle satışa bir tanesini gönderelim. Çünkü depomuzda dolmaya başladı. Bir dakika, ben atları çağırıp duruyormuşum ya. Ben de diyorum boruyu geliştirdim sanıyorum. Bir dakika, stoklamayın, hepiniz götürün satmaya. Ben de diyorum niye gitmiyor? Şu an elimizde umarım patlamaz bunlar. Aha, patladı. Patladı, patladı, patladı. Her yer açılmaya başladı bu arada gördüğünüz gibi. Bu demek oluyor ki en iyi tankerler alttaymış. Görüyorsunuz büyük büyük tankerler varmış. Onlar aşağıdaymış. Biz 2000'le girdik bu işe. Evet, 382 dolar zararımız var. Bu ilk şeyde zarar ettik açıkçası. Devam. Boru geliştirmeyi çözemedim açıkçası ya. Devam. Bu arada biz zarar ettik ya. Biz ilk işe çok zarar ettik. Yani çok iyi yerdik ama çözemedik biz olayı. Olayı çözemedik. Kafamız karıştı. Bitiş tarihini anlayamadım. Mobil olduğu için pek bir şey anlamadım. Ha, genişletme diyor. Buradan almamız gerekiyormuş genişletmeyi. 7500 diyor galiba boru genişletmeye. Genişletmeyi aldık mı? Evet, boru genişletmeyi aldık. Buradan almamız gerekiyormuş. Ben de niye demir borularım genişlemiyor diyordum. Başka bir şey şu an almaya gerek yok galiba. Tüm parayı götüremiyoruz galiba yanımızda ama yine de biz bir şeyler yaptık. Arazi açık arttırması diyor. Dokunalım. O araziyi aslında daha hala şey yapabiliriz ya. Başla. Şu araziyi hala kullanamıyor muyuz? Devam. Kazılmış diyor ya. Oraya tekrar giremiyoruz. Buraya mı girsek? Teklif verebilirsin diyor. Ben oraya değil de şuraya vermek istiyorum. Evet diyelim. Bakalım bizim oraya gelen olacak mı? Kimse olmadı. Güzel. Hadi işe koyulalım. Herkes bir şeyler almaya başladı bu arada. Bir bakmak istiyorum. Bu boru genişletmeyle tanker genişletme aldı sanırsam. Herkes aynı şeyi aldı. Biz sadece bir tane şey aldık. Biz de alalım. Zaten paramız bir tek ona yetiyor. Tanker genişletmeyi de alalım. Hadi biz de aldık. Herkes ne yaparsa biz de aldık. Bakalım 2600 paramız kaldı. Yeni bölgemize doğru gidelim. Zaten 2000 götürebiliyoruz. Fazlasını götürmemize izin vermiyor oyun. Devam et. Şimdi boru genişletmemiz de var. Borular kapasitesini arttırmak için üstlerine tıkla diyor. Evet, ben de öyle tahmin etmiştim zaten, üstlerine tıklayarak oluyor diye. Şimdi gezici bırakalım. 2 tane bırakacağım. Hızlı olmak istiyorum. Artık seviye 30 Haziran'a kadar oynanacakmış. 30 Haziran'a kadar bizim iyi iş yapmamız lazım. Petrolü satacak başka bir yer mi arıyorsun? Bana gel. Sağ ST.
Fiyatlar her zaman sizi sağ salim ayakta tutar. Kardeş soldakine giderim ben şu anlık. Ama mesafe de var tabii ki. Şu anda kazıcılar yani bulucular bir bulsa da hemen kuleleri yerleştirsek iyi olacak. İki kişiyi attım. Hızlı bir şekilde kazanmak istiyorum. Haziran'a kadar süreceği için bu sefer oyunu az çok öğrendik. İyi oldu. Bu sonraki etapta hata yapma payımız yok. Evet, ıslık çaldı. Hemen şuraya koy. Evet. Vanalara kapatarak petrol akışını durdurabilirsin diyor. Tamam, onu da yeni demir yaptık zaten. Ben şunu bir dakika. Tamam ya, tamam, onu değil mi kazara yaptım zaten. Ama benden 150 dolar aldım şu an onu öğretmek için ama. Var ya, durduk yere bizden para kesti ya. Tamam, vanaları kapat açmayı değil mi biz kazara keşfettik zaten. Biraz daha mı aşağı ineceğiz? Tutturduk bari ikincisinde. Öbür adam hala aramaya devam ediyor. Şuna bir at koyalım. Ha, o da buldu. Acaba boru mu çekmek daha mantıklı olur diyeceğim ama hadi kule kuralım oraya. Şimdi o nereye gideceğini bilemedi. Şu sol taraf. O bir dakika, bir dakika. Gitme gitme gitme. Sağ tarafa git. Sağ taraf daha yüksek. Şimdi yakından buldum, uzaktan buldum acaba. Bilmiyorum, şöyle bir kazalım. Bir daha çok gitmemişizdir umarım. Evet, çok güzel. Şimdi sağ tarafa hücum edelim. Kardeş sen hemen ne öbürüne gidiyorsun? Ha, doldur oradan. Boruları büyütmeye gerek var mı? Aa, bir tane daha at. Ata bir dakika, dokunulmayı bir çekelim. Genişletmek için genişlet. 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 Güzel. Boruları genişletelim ki hızlı hızlı petrolü çekelim. Hemen araçlarımızı çağıralım. Bu arada bir saniye, şunu da şey yapmam lazım. Şu şekilde. Atı da bir kapatalım. Zaten paramız da bitti. Şimdi 4 atı seçtiğimiz güzel. Hemen sağ tarafa sağ tarafa gümbür gümbür satmaya devam. Atlar yetişemiyor. Şöyle 5'e çıkar. Şimdi hatta bir at daha alalım. 6'ya çıkar. Umarım stok durumuna gelmeyiz. Şu an güzel fiyattan satmaya devam edelim. 1 liraya kadar satacağım. 1 dolara kadar. Ucuza satıyoruz yani. Bizim buralarda neyse. Bu arada kere geçmemiz lazım bu bölüm. Yani bu etapta. Sol taraftaki dolmaya başladı. Bir at daha gönder. Şurayı 7'ye çıkar ama bu arada düşmeye başladı. Depolamaya geçeceğiz artık. Çünkü düşüşe geçti. Artık bu saatten sonra satılmaz yani. Hatta şuraya bir depo koyalım.
İki kişi satmaya devam etsin paramız çıksın diye. Hemen geri kalanı stoklayın. Stoklayın geri kalanını. İki kişi Haziran'a da var. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a var. Kapat vanaları. Kapat, stoklayın. Hatta 100 dolara büyüt. 3000 paramız var. Şimdi bu arada depoda doluyor. Çok hızlı dolduruyorlar depoyu ha. Bizim bir depo daha yapmamız gerekecek. Şuraya bir depo daha yapalım. Yükselt hatta. Hemen o depoyu da fullleyelim. Sıkıntı şimdi bizde son anda çok at arabasını gönderebilecek gibiyiz. Sol tarafa bir tanesini göndereyim. Çünkü elimde mal patlamasını istemiyorum. Hatta yükselişe geçti. Birer birer satmaya başlayalım. Çünkü yükselişe geçti zaten. Sonra elimde patlayıp da şey yapmayayım. Bu arada bir tane daha bulucu göndereyim şuraya. Aslında rastgele boruyu çeksem denk getirir miyim? Neyse o bulmaya çalışsın. Bu arada yükselişteyken 2'ye çıkaralım. Çünkü depolarımız dolacak. Elimizde de mal patlamasını istemiyorum. Şu adam da bir yer bulursa çok güzel olacak. Buraları daha fazla yükseltebiliyor muyuz? Hayır, yükseltme izin vermiyor. Evet. Buldun mu? Ha, bulmuş. Güzel. Şimdi şu satışa bir dakika, satışa 4 tane 5 tane gitsin hadi. Bu adam bulduğu yere koyalım. Umarım büyük bir şey bulmuşsundur. Şöyle bir çekelim. Bu arada sol tarafa satışa devam edeceğiz gibi. Şöyle bir çek bir daha. Bayağı derinden buldun. Ha, tam sınır. Yükselt, yükselt. Bayağı büyük bir yer bulduk gibi ha bu sefer. Bir yandan da satmamız lazım. Bu arada satışa geçmemiz lazım. Elimizde mal patlayacak. Bence satalım. 1 lira 1 dolar 1 dolardır. Sağ tarafta yükselişe geçiyor. Biraz sonra sağ tarafa da yöneliriz. Şuraya atları koyalım. Şöyle satışa devam. Sağ taraf yükselene kadar soldan satacağım. Çünkü Nisan'dayız. Mayıs, Haziran az kaldı. Zamanımız azaldı. Bu arada sağ taraftaki bitti. Şuraya bir adam atalım. Belki bir tane onlarda bulur. Ya da şöyle çekebiliriz. O bulana kadar. Bir şansımızı denemiş oluruz da büyük bir tanker bulmuşuz bu arada biz. Çekmemiz bir işe yaramadı gibi. Fuzuli masraf oldu ama kârdayız. Bu arada sağ tarafa yüksel. Sağ tarafa. Hepiniz sağ tarafa gidin. Haziran. O zaman az, zaman az. Atları sal. Sal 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 sal. Sal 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 sal. 14 at hızlıca gönderin.
O adam bulabilir mi bilmiyorum ama biz kârdayken şu an at sınırı da dolmuş. At da alamıyoruz. Tamam, 15 ata çıkardık. Kârdayız. Elimizdeki ürünler kalacak biraz ama bayağı da stokçuluk yaptık biz de ama. Çok güzel kere geçtik bu sefer ama. Hadi bakalım. Bir hızlandırma olsa şunları bir satabilsek çok güzel olacak. O adam hala aramaya devam ediyor ama. Hadi bakalım. Mayıs, Haziran girince mi bitiyordu? Haziran sonuna kadar mı devam ediyordu? Sağ taraf bayağı güzel yükseldi. Son aylara girdi ya. Fena yükseldi. Bir dakika. Boru çeksem mi acaba? Buradan buraya boru çeksem. Var mı daha? Bitti mi? Buradan buraya boru çeksem 600 gidiyormuş. Bir çekelim. Daha zaman devam ediyor galiba. Boru son ay. Son aya girdik. Haziran'da bitiyor. Aslında oradan onu iptal edemiyoruz değil mi? Çünkü şey oldu. Ora varana kadar çok uzayacak. Şu an zararını da olsa satmaya devam. Öbür adam da bulamıyor zaten. Alttaki boruya bağlantı kurabilirsem çok güzel olacak. Çok uzun çekmişiz. Sanırsam şöyle bir denediğimde kurabiliyor muyum bağlantıyı göreceğiz bakalım. Kurduk mu ondan? Hayır, kuramadık. Bağlantı kururuz diye düşündüm ama olmadı. Şuradan şuraya yok. Neyse. Bu arada sola yönel. Sona yönelelim çünkü sağ taraf düşüşte. Elimizde olan şeyleri de satalım. Sol tarafta. Evet, ay bitti ya. Büyük yeri bitiremedik yani. Aynen açılmaya başladı. Elimizdekini satalım. Yani kârdayız. Oo, az daha aşağı o kocaman yeri yakalamışız bu arada. En büyük yeri almışız ama daha aşağılarda varmış yani. Neyse. 19.000 kerimiz var. Bir devama basalım. Diğerleri ne yaptı? Oo, en iyi yeri biz almışız ha. Bu sefer çok kârdayız. İlk etapta sıkıntılar yaşamıştık ama bu sefer çok güzel kar elde ettik. Tanıştığıma memnun oldum diyor Edward. Şöyle Edward'ı geçmek istiyorum. Edward atölyesi varmış burada. Edward devrimlik ve birçok şeyini burada satıyor gördüğünüz gibi. Köstebek ve tarayıcı falan onları satıyor. Tarayıcı şu an alamayız ama köstebek alabiliriz gibi. Neyse, yavaştan bir videomuzun daha sonra gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.